Arkadaşlar merhaba. Ben düğmeleme çalışmak istedim. Materyalimi hazırlarken ilk olarak bu şekilde 3 tane zemin hazırladım. Göstereyim. Büyük düğmenin olduğu bir zemin, küçük düğmenin olduğu bir zemin, bir de orta boy düğmenin olduğu bir zemin. Bu materyalim çalışırken şöyle olacak. İlk olarak çocuğa bunu göstereceğiz, nasıl yapması gerektiğini. Görmüş olduğunuz gibi burada geometrik şekillerim var. Çocuk buradaki sıraya göre bu geometrik şekilleri görmüş olduğunuz düğmelere geçirecek. Materyalimin hata kontrolü altına çizmiş olduğum şekillerle sağlanıyor. Çünkü şekillere bakacak çocuk bunu geçirdikten sonra ve altındaki şekille uyumlu olduğunu görünce zaten hata kontrolü sağlamış olacak. Bu şekilde 3 tane zeminim var. Dediğim gibi bir adet büyük boy düğmem, orta boy düğmem ve küçük boy düğmem var. Düğmelerin hata kontrolü ise şu şekilde: görmüş olduğunuz bu geometrik şekilleri düğmelerin boyutuna göre kestim. Yani çocuk küçük düğmeye bunu geçirmek istediğinde çok büyük kaldığını zaten görecektir. Dilersek bu üç zemini çocuğun önüne koyarak şekilleri çıkartabiliriz. Çocuğa o şekilde sunabiliriz. Çocuk hangisinin geleceğini kendisi bu şekilde karar vererek yapabilir. Ben 3 tane zemin hazırlamayı tercih ettim ama isteğinize göre daha fazla da zemin hazırlayabilirsiniz. Materyalin kaldırılması şu şekilde olabilir. Hepsini çocuk doğru şekilde geçirdikten sonra materyal kaldırılabilir. Ya da bütün geometrik şekiller bir araya toplanır. Zemin bir araya toplanır. Bu da bu şekilde kaldırılabilir. Materyalim bu kadar.